Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu kombinasyon. Kombinasyonda ne yapıyoruz? Permütasyonda ne yapıyorduk? Seçip sıralıyorduk. Kombinasyonda ne yapıyoruz? Sadece seçiyoruz. Kombinasyon bir nesne topluluğundan belli bir sayıda nesnenin kaç farklı seçilebileceğini hesaplar. Yani vurgulamaya çalıştığım şey şu: sıralama önemli olmuyor değil mi? Sadece seçmeye çalışıyorum. Kimin önce kimin sonra geldiğinin bir önemi yok. Nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? N ile R doğal sayı olacak. N R'ye eşit ya da daha büyük olacak. N'in R'li kombinasyonu ya şu şekilde yoğunluklu olarak böyle gösteriyoruz. N'in R'li kombinasyonu ve hesabı n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Yani şu fark var değil mi permütasyon arasında? Yanında çarpı r faktöriyel şeklinde bir ifade var. Hesaplayalım bakalım nasıl hesaplar yapıyoruz. beşin ikili kombinasyonu beş faktöriyel bölü beş eksi iki üç faktöriyel çarpı r yani iki faktöriyel. Hesaplayalım. beş, dört, üç faktöriyel dedim. üç faktöriyel gitsin. Yanında bir iki faktöriyel var. beş çarpı dört bölü iki faktöriyel. Yani iki çarpı bir aslında değil mi? Tabii permütasyonda yapmıştık ya, kolay bir yol e, aradık bulduk. Bunda da aynı şeyi istiyorum. iki kere beş on. yedinin üstünde yapalım. yedi faktöriyel bölü yedi eksi üç dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel. yedi, altı, beş, dört faktöriyel. dört faktöriyel, üç faktöriyel de üç. iki, bir yazayım, bu gitsin. Bakın yedi, altı, beş, üç, iki, bir. yediden üç tane iniyordum. Bu permütasyon kısmıydı. Kombinasyonda bunu ek olarak bölü R'den aşağıya R faktöriyeli yazıyorum yani. O zaman altının dörtlüsünü buna göre yazalım mı? altıdan dört defa ineceğim. altı dahil. altı, beş, dört, üç. dörtten de dört, üç, iki, bir. Bak şöyle sadeleştirelim. altı çarpı beş otuz bölü ikiden on beş geldi. Şunu da hesaplamış olalım. Bu da otuz beş geldi arkadaşlar. Şimdi yedinin ikilisini hesaplayalım. Zaten kolay bir yolla yaptık, öğrendik. Onunla yapalım. yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir. Ne yaptı? yirmi bir. yedinin beşini hesaplayalım. beş tane iniyorum değil mi aşağı? yedi, altı, beş, dört, üç. beşten de beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar beş, dört, üç gitti. yedi, altı. Bak yedi çarpı altı, iki çarpı bir. Aynı geldi değil mi? dokuzun üçlüsü dokuzun altısını yaparsak daha iyi anlayacağız diye düşünüyorum. dokuz, sekiz, yedi. Üçlüsü olduğu için üç tane indim. Bölü üç, iki, bir. üç sadeleşti. iki sadeleşti. dört kere üç on iki, seksen dörtmüş. dokuzun altılısına bakıyorum. dokuz, sekiz, yedi. üç tane indim. Daha üç tane daha ineceğim. altı, beş, dört.
altıdan da geriye altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bak altı, beş, dört gitti. Ne yazmış oluyorum? dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir. Yani aynısı değil mi? Bunların ortak yanı ne arkadaşlar? dokuzun üçlüsü dokuzun altılısı. Birbirine bak üç alt daha dokuz. yedinin ikilisi de yedinin beşlisi aynı geldi. iki, beş daha yedi. O zaman bu özelliği söyleyebiliriz değil mi? N'in r'lisi n'in n eksi r'lisine eşittir. Yani on birin dörtlüsü neye eşittir? on birin yedilisine eşittir. Tabii biz refleks olarak ne yapacağız? Mesela bize dedi ki yirminin işte on sekizini hesapla dedikleri zaman biz diyeceğiz ki yirmiden on sekiz tane düşeceğimize yirminin yirmi eksi on sekiz iki. yirminin ikilisini hesaplarız. Aynı şey der. Değil mi? Bu yaparız işlemimizi. Devam edelim. N'in sıfırlı kombinasyonu, N'in birli kombinasyonu. Bunlar aslında özellik bulmak adına yazdığım şeyler. N'in sıfırlı kombinasyonu nasıl? N faktöriyel bölü n eksi sıfır yani n faktöriyel çarpı r faktöriyel yani sıfır faktöriyel. Bak bunlar gitti. sıfır faktöriyel zaten bir, bir. N'in sıfırlı kombinasyonu birmiş arkadaşlar. N'in birli kombinasyonu. Aslında kolaydan hesaplarsam ne olacak? N'den bir tane düştüm. N o zaman bölü bir yani n'dir diyorum. N'in n eksi birlisi. Az önce özellik öğrendik değil mi? N'in n eksi birlisiyle ne aynı olmalı o zaman? N eksi bir ile toplayınca n gelecek olan sayı birdir. N'in birlisi aynı olmalı. N'in birlisini burada öğrendim. N'dir. N'in n'lisi. N'in n'lisi de neyle aynı olması lazım? N'le neyi toplarsam n yapar? Sıfırı. Yani n'in sıfırlısı aynı olması lazım. O zaman n'in n'lisi birdir dedik. Kombinasyon n artı birin üçlüsünün beş katı. Hemen yazalım. beş çarpı n artı bir bir düşür, n bir düşür, n eksi bir bölü üç iki bir eşittir. iki çarpı n'in birlisi n. N'in n eksi ikilisi hemen n'in n eksi ikilisi neye eşittir? N'in n eksi ikiye ne eklersem n iki. N'in ikilisi eşittir. O zaman hemen yazıyorum buraya. N n eksi bir iki tane indim. Bölü diyorum. iki bir. Şu iki şu iki ile gitsin. Bak n gitti. N eksi bir gitti. beş çarpı n artı bir bölü üç kere iki altı. Burada sadece n var. İçler dışarı yaptım. beş n artı beş altı n'e eşit geldi arkadaşlar. N eşittir beşmiş. Devam edelim bakalım. N artı birin ikilisi n artı ikinin üçlüsü eşittir filan. Hemen yazıyorum. N artı birin ikilisi ne olacak? N artı bir çarpı n bölü iki. Artı n artı ikinin üçlüsünü yazıyorum. N artı iki çarpı n artı bir çarpı n bölü üç, iki, bir yani altı. Eşittir altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki çarpı bir çarpı n artı beşin n artı dörtlüsü. Bak şimdi. Bunun yerine n artı beşin n artı dörde ne eklersem n artı beş, bir eklersem bak. N artı beşin burada birlisi yazıyor. Yani n artı beşin birlisi de n artı beş.
Tamam. Burada n artı bir, n çarpı n artı bir kısmı ortak değil mi? Hatta paydalı gelmesini istediğim için şöyle yapayım mı? N çarpı n artı bir bölü altı parantezine alayım desem. Neyi çarparsam bununla n çarpı n artı bölü iki yapacak. üçü değil mi bak? üç çarp. Tamam. Artı. Burada da bölü altısını aldım. N çarpı n artı bölü altı. N artı iki kaldı sadece o zaman. Eşittir. Burası da on beş çarpı n artı beş. Şurası n artı beş gelmiyor mu? Değil mi? O zaman bunlar gitti. N çarpı n artı bir. altı çarpı on beş. doksan. N çarpı n artı bir artı iki doğal sayının çarpımı doksan. Akla hemen dokuzda on geliyordur diye düşünüyorum. N o zaman dokuz geldi. A B C D kümesinin yine bir özellik bulmaya yönelik arkadaşlar soru. Sıfır elemanlı alt küme sayısı. Şimdi kombinasyonda biz ne yapmış oluyoruz dedik. Seçme işlemi yapıyoruz. Burada kaç eleman var? dört eleman. Ne diyor? dört elemandan sıfır eleman seç. Akla mantıksız geliyor tabii değil mi? sıfır eleman seçmek bir şekilde olur arkadaşlar. O da görelim bak dördün sıfırlısı. Yani bir şekilde değil mi? Bir eleman seçeceğim. Ya A, ya B, ya C, ya D. Bak dört farklı şekilde seçerim. Yani dördün birlisinden dört diyebilirsin. iki eleman seçeceğim. O da dördün ikilisiyle olur değil mi? dört çarpı üç on iki bölü iki çarpı bir altı farklı yazarmışım. üç eleman seçmek. dördün üçlüsü yani A B C seçtim. A C D seçtim. A B D seçtim. B C D seçtim. Bak dört farklı şekilde seçim yaptım. dört elemanlı alt küme sayısı. dördün dörtlüsü bir şekilde seçerim. O da A B C D. Hepsini seçtim. Bak şimdi buraya kadar sabrettim. dört elemanlı alt küme sayısı nasıl bir şekilde? sıfır elemanlı alt küme sayısı dedim ya mantıksız geliyor. sıfır elemanlı alt küme demek ne demek? Boş küme demek. Boş kümeyi kaç farklı şekilde seçersin? Bir şekilde. O da boş kümedir. dört elemanı kaç farklı şekilde seçersin? Bir şekilde. O da hepsini seçersin bir kere de. O yüzden aynılar. Bu da bir geldi. Alt küme sayısını bulunuz diyor. Alt küme sayısı nasıl bulunur? dokuzdan hatırla. Kümenin eleman sayısı neyse değil mi? iki üzeri n diyorduk. N elemanlı bir küme için alt küme sayısı iki üzeri n. Kaç eleman var? dört. O zaman iki üzeri dört eşittir on altı. Arkadaşlar zaten yukarıda aslında biz alt kümeleri tek tek yazmadık ama saydık. İşte çünkü sen alt kümeleri yaz desek önce düzenli yazmak için sıfır elemanlı yani bir boş küme yazarsın. Sonra bir elemanları, iki elemanları, üç elemanları falan yazar. Hepsini de bir şeyi unutmadan yazmak için bu şekilde yazarsın. Toplamda kaç gelir? iki üzeri dörtten on altı gelir. Bak bir artı dört beş, altı daha on bir, dört daha on beş, bir daha on altı. O halde ben diyebilir miyim? Genelleştirebilir miyim? N elemanlı bir küme için n'in sıfırlısından başlayıp n'in n'lisine kadar tüm kombinasyonları toplasam ben o kümenin alt küme sayısına ulaşmış olurum. Yani iki üzeri n'e.
N'in birlisi, n'in ikilisi diye n'in n eksi birlisine kadar toplamı sordu. Daha doğrusu toplamı verdi. yüz yirmi altı dedi. Bize n'i sordu. Şimdi burada n'in sıfırlısı, bizim az önce öğrendiğimiz şey şu. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi diye toplayacağım ben. Az önce öğrendiğimi yazıyorum. N'in n'lisinden bir önceki n'in n eksi birlisi artı n'in n'lisi eşittir iki üzeri n. Şimdi dedi ki bak şu kısım yüz yirmi altıymış değil mi? E, n'in sıfırlısı bir, n'in n'lisi bir değil mi? yüz yirmi sekiz yaptı burası. O halde ikinin kaçı kuvveti yüz yirmi sekiz? yedi. N eşittir yediymiş. Devam ediyoruz. A kümesini vermiş. Kümesinin üç elemanlı alt küme sayısı. Ne yapmam gerekiyor? Benim bu altı elemandan üç eleman seçmem gerekiyor. Az önce zaten dört elemandan seçerken anladık mevzuyu. altının üçlüsüyle ben bunu öğrenebilirim hızlı bir şekilde. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ne yaptı? yirmi tane alt, bu altı elemanlı kümenin yirmi tane üç elemanlı alt kümesi varmış. Yani A B C, A C D, A C E diye diye saysak yirmi tane çıkacakmış. B'ye geçtim. En az dört eleman alt küme sayısı istiyor. En az dört eleman ne demek? Alt sınırı koymuş. En az dört olsun. dört, beş, altı çıktığı kadar çık. E, altı eleman olduğu için altının üstüne çıkamayacaksın. Yani diyor ki dört eleman alt küme sayısı da olur. beş elemanlı da olur. altı elemanlı da olur. Bunları istiyor bizden. altının dörtlüsü altının ikilisi demek değil mi? iki, dört daha altı yapıyor değil mi? altının ikilisini de az önce hesapladık on beş. altının beşlisi altının birlisi demek. E bu da altı. altının altılısı bir. Toplam ne geldi? on altı. altı daha yirmi iki geldi. Evet, C'ye bakalım. En çok beş elemanlı alt küme sayısı. Şimdi altı elemandan en çok beş. Yani ne yapmış? Üst sınır koymuş değil mi? Daha azları olur diyor. Yani sıfır elemanlısı olur. altı elemandan sıfır seçmek olur. bir eleman seçmek olur diye altının beşine kadar istiyor. O biraz yorucu olmaz mı bu? Zaten altının altısını da eklesen bu iki üzeri altı yapacaktı. Bize sorduğu şey şu kadarı. Bu kadarın üzerine bir altının altılısı ekleyince iki üzeri altı yapacakmış. iki üzeri altı altmış dört. altının altısı da bir. At. Soru işaretine geldi. altmış üçmüş arkadaşlar. En çok beş elemanlı alt küme sayısı altmış üç. A kümesi X, Y, Z, M, N, K. Kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaçına bak. Bu sefer bütün alt kümelerde değiliz. Artık dört elemanlılar içerisinden bir soru çözeceğim. Ne diyor? X bulunur. Bak dört eleman seçeceğim. X'i de istiyorsun. Bunun dışında ne olacak? üç eleman daha var değil mi? Şimdi ben buradan X'i zaten seçtiğim için sildim. Y, Z, M, N, K. beş tane elemandan üçünü buraya mı seçeceğim o zaman? beşin üçlüsü. O da beşin ikilisi de aynı şey. beş çarpı dört bölü iki çarpı bir on demek. B'ye bakalım. X bulunmaz. X bulunmazsa ne yapacağım?
X'i sildim. Böylelikle X artık bulunamaz. Ben buradan ama kaç eleman seçeceğim? dört elemanlı dediği için dört elemanı da buradan seçeceğim. beşin dörtlüsü. Ne gelir? beşin dörtlüsü. beşin birisi aynı şey değil mi? beş gelir. C'ye bakalım. X ve Y bulunur. Bak X'i de istiyorsun, Y'yi de istiyorsun. dört elemanlı olacağı için iki tane daha ihtiyaç var değil mi? Burada bizim X'i ve Y'yi zaten buraya koyduk, sildim. Burada kalan dört elemandan buraya ikisini seçeceksin o zaman. dördün ikili kombinasyonuyla seçtin. altı geldi. D'ye bakalım. Ne diyor? X veya Y bulunur. Şimdi veya en az biri anlamını taşıyordu. Yani X veya Y'den en az biri olsun. İkisi olsa da olur diyordu. Biz de genellikle buralarda tersten gitmeyi yeğliyorduk. Şimdi yine öyle yapmak istiyorum. dört elemanlı tüm alt kümesinden X'in ve Y'nin ikisinde olmadığını çıkartırsam en az biri olmuş olacaktır. dört eleman alt küme sayısı zaten altının dörtlüsü. Eksi diyorum. Hem X hem Y yok. X ve Y bulunmaz. X ve Y bulunmaz. Yani siliyorum şurada gördüğünüz gibi. Şurada tekrarlayayım ben onu. Ben buradan X'i de Y'yi de sildim. bir, iki, üç, dört eleman. Bu dördün dörtlüsü. Yani dört tanesinden dördünü seçtim. Zaten bir şekilde seçerim değil mi? Çıkartırsam geriye kalan tüm dört elemanlı alt kümelerinde en az X ve Y'den en az birisi olacaktır. Altın dörtlüsü, altın ikilisi aynı şey. Yani on beş eksi dört dörtlüsü de bir, on dört arkadaşlar. E'ye bakalım. X veya Z bulunsun diyor. Hemen şöyle koyalım bir. Bak X veya Z bulunsun. Yani en az biri bulunsun. N'yi de istemiyor. N'yi şimdiden şöyle silelim. Diyoruz ki artık N diye bir elemanımız yok. Hiç onu çalışmayacağız. dört elemanlı küme yazacağız. Alt küme. Burada X veya Z, yani sadece X olsa Z olmasa olur değil mi? X olmasın Z olsun olur. İkisi de olsun olur. Bu sefer şurada tersten yapmıştım. Bu sefer düzden gidelim bakalım. Burada N'yi istemediğim için beş elemanım kaldı. Yani X'i yazdığım için sileceğim. Şuraya koyalım. X'i yazdığım için sildim. Z'yi almayacağım için sildim. N zaten hep yok. bir, iki, üç eleman kaldı. Buraya da üç eleman lazım değil mi? Yani üçün üçlüsü. X'i istemiyorum. Yine koyalım şöyle. X'i istemediğim için sildim. N'yi zaten istemiyorduk. Z'yi istiyorum diye siliyorum. Yani yazdım, sildim. üç eleman ihtiyacım var. Bu üç eleman için yine üç elemandan üçünü seçtim. Ekliyorum. Şimdi burada hem X'i Hem de Z'yi istiyorum. X'i de istiyorum, Z'yi de istiyorum. N'yi hiç istemiyorum. X ve Z'yi de yazdığım için sildim. üç elemandan ikisini buraya seçiyorum. bir artı bir artı üç. Ne yaptı arkadaşlar? Bu şartlara uyan beş tane dört elemanlı küme varmış. Bu dersin son sorusundayız arkadaşlar. Kümesin alt kümelerinin kaçında? dört elemanlı gibi bir kısıtlama yok. X bulunur, X bulunmaz, X ve Y bulunur gibi. Şimdi bunları da çözmek son derece kolay. X bulunur deyince arkadaşlar diyorsunuz ki ya ben bütün alt kümelerde X'i istiyorum. O yüzden X'i hep yazacağım. X'in yanına hiçbir şey yazmasam olur. X'in yanına sadece Y yazsam, X'in yanına sadece Z yazsam, X'in yanına sadece M yazsam, X'in yanına sadece N yazsam, sadece K yazsam olur. Şimdi sen böyle bütün alt kümelere yazdığını hayal et ve bir an için X'i sil oradan. Şöyle bir şey olmuş olmuyor mu? X'i sildim bir an için. Böyle bir şey yok. Y, Z, M, N, K kümesinin alt kümelerini yazdığını fark edersin. Yani bunun cevabı iki üzeri beştir. otuz iki. Bir taraftan şöyle düşünebilirsin. Toplamda altı eleman var. altı elemandan kaç tane alt küme olur? iki üzeri altıdan altmış dört alt kümesi var. E bu altmış dört tanesinin yarısında X vardır, yarısında X yoktur. Niye fazla bulunsun ya da az bulunsun, değil mi? Yarısında X var, yarısında X yok. Öyle de anlayabilirsin. Bu şekilde ben anlatmaya devam edeceğim ama X bulunmaz dedi. Zaten ben X'leri gözünden sil dediğim zaman X yani Y, Z, M, N, K kümesinin alt kümelerini yazıyor oluyordun. Bulunup bulunmamasının cevabı aynıdır diyebilirim yani. iki üzeri beş kadar da bulunmaz. Yani basitçe ne yapıyorsun aslında? Bulunur mu dedi ya da bulunmaz mı dedi. Kapat X'i, geriye kalan elemanlar kaç tane? iki üzeri eleman sayısı da tamam. X ve Y bulunur dedim. Şimdi mantık aynı. X ve Y'yi istiyorsun. Tamam, X ve Y'yi alayım o zaman diyorum. X ve Y'yi aldım. Sildim. X ve Y'nin yanına Z, M, N, K iki üzeri dört farklı şekilde yerleşir. Yani hiç gelmez. Birer gelir, ikişer gelir. Yani Z, M, N, K elemanlarına sahip bir kümenin alt kümeleri kadar X, Y'nin yanına yerleşirler diyelim. iki üzeri dörtten on altı. Peki D'ye bakalım. X veya Y bulunur. Yine ne diyelim arkadaşlar? Tüm durum. Bak tüm durum. Yani tüm alt kümeler. iki üzeri altıdan altmış dört tane. En az biri bulunsun diyorsan ikisinin birden olmadığın durumu istemiyorsun demektir. X ve Y'yi siliyorum. Geriye kalan dört eleman. X ve Y'yi sildim. Şöyle. Geriye kalan dört eleman. iki üzeri dört on altı tane yani Z, M, N, K ile alt küme üretilir. altmış dörtten on altı çıkarttım. kırk sekiz tane alt kümede en az bir X ya da Y ya da ikisi birden bulunabilir arkadaşlar. E'ye baktım. X veya Z bulunur, N bulunmaz. Yani bir önceki sorudaki dört elemanı kaldırıp aynı soruları çözüyorum şu anda. X veya Z bulunur, N bulunmaz.
Şimdi hemen dedim ki X veya Z bulunacak, N bulunmayacak. N'yi kümeden hemen bir attım. N diye, N diye bir elemanım benim yok. Tamam. Soru şöyle oldu aslında. X, Y, Z, M, K kümesinin alt kümelerinin kaçında X veya Z bulunur? Yani D şıkkındaki soruyu çözüyor gibiyim. Yine tüm durum diyeceğim. Yani iki üzeri beş eksi, bak beş eleman var. Eksi X veya Z'nin ikisi, yani X'lerin de Z'nin de olmadığı, ikisinin birden olmadığı durumu çıkartacağım. Kapattım ikisini arkadaşım. X'i de Z'yi de kapattım, tamam mı? Ne oldu kapatınca? bir, iki, üç tane elemanla üretilen alt küme iki üzeri üç. sekiz tane X'in ve Z'nin olmadığı eleman var. otuz iki eksi sekiz, yirmi dört tane eleman E'deki şartı sağlar dedik. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kombinasyon yaparken ne yapıyor olduğumuzu vurgulamaya çalıştım. Nasıl hesapladığımızı anlatmaya çalıştım. Ama kombinasyonla işimiz henüz bitmedi. Daha soru çeşitlerine devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Yeah.